Merhaba güzellerim, umarım iyisinizdir, umarım keyiflisinizdir. Bugünkü podcast'imizin konusu benim de aktif olarak yaşadığım aileyle olan problemler. Bu problemlerle alakalı neler yapabiliriz, nasıl çözebiliriz, nasıl yaklaşabiliriz? Genel anlamda bunlardan bahsedeceğim. Ailenizle olan sınırınızı birazcık açacağım. Çünkü bu ara <laughs> hani bana aslında gelen mesajlarda da biraz ailenizle alakalı problemlerinizden bahsediyorsunuz. Çünkü bu arkadaşlarla alakalı biraz sıkıntı yaşadığınızı fark ettim. <laughs> Ama ya ben bir podcast çekiyorum ama hep böyle bir şeyler çıkıyor teknolojiden çok anlamadığım için. Kusura bakmayın. Yani <laughs> benim bilgisayarda bir şeyler çıkıyor yani, bilginiz olsun. Arkadaşlarınızla konuşamadığınız şeyler oluyor. Elbette ki arkadaşlarınızla konuşamayacağınız şeyler olacak ama bu konularda da hiçbir zaman arkadaşlarınızı suçlamayın. Arkadaş seçiminize çok özen göstermeniz gerekiyor zaten. Benim arkadaşlarım <laughs> ailevi problemlerimle alakalı her şeyi biliyorlar. Yani bugün hatta Petek Dinçöz müydü bilmiyorum. Bir ünlü konuşuyordu. Benim işte eskiden çok arkadaşım vardı. Herkese çok güvenirdim. Şimdi çok az kişi var. Böyle bir yola gitmenize gerek yok. Herkesle paylaşabileceğiniz şeyler çok farklı. Bunu yakın, yani dinlemediyseniz en yakın arkadaş herhalde orada anlatmıştım. Anlatmadıysam da Instagram'da genel anlamda söylüyorum yani. Herkese güvenebilirsiniz kendinize güvendikten sonra. Çünkü kendine güvenen insan kimle neyi paylaşıp paylaşmayacağını bilir. Bu da samimiyetsizlik değil, aksine büyük bir samimiyettir. Yani <laughs> bunu şimdi bu podcast'ta açmam da çok saçma oldu ama yani arkadaşlarınızla açamıyorsunuz, bana yazıyorsunuz. Teşekkür ederim yazdığınız için ama bazen zamanım olmuyor. Bazen okuyamıyorum. <laughs> Okumuyorum. <laughs> Kim yaz? Okuyamıyorum. Zaten çok fazla istek geliyor Instagram'a. Seçici oluyorum kabul etmekte. Biliyorsunuz. Böyle <laughs> biraz böyle şey gibi, vizesi zor ülke <laughs> gibi oldu yani hesap ama maalesef herkesi korumak zorundayım. Kendim dahil. O yüzden <laughs> kusura bakmayın eğer sizi kabul etmediysem. Her neyse, genel anlamda sıkıntılar şuradan başlıyor. Olaylar gerçekleşirken aile içerisinde konumunuzu belirleyememe. Ve ortada bir problem varsa her zaman problemin ne olduğuna odaklanmanız gerekiyor. Bu konuda kendimden örnek vereceğim. Çok detaya girmeyeceğim ama aktif yaşadığım bir problem var ailemle ilgili. Şimdi annemle babamın arasında bir problem var. <laughs> Hatta birçok problem var. Her zaman birçok problem vardı. Ve onların arasındaki problem iki yetişkinin arasındaki problem. Bunu maalesef kaçırıyoruz. Bir problem varsa onu çözmeye çalışıyoruz. Yani şöyle düşünün, klasik bir örnek. Toka buluyorsunuz bir yerde.
Bu tokanın sahibini ararsınız değil mi ilk? Yani tokayı takmazsınız böyle direkt kafanıza. Ama bir problem olunca özellikle de aileyi bir bütün olarak değerlendiriyorsunuz. Hiçbir zaman ayırmıyorsunuz problem. Ya problemi ayırmak da değil aslında mesele. Mesele eğer problem eğer sizle ebeveynleriniz arasında olsa bile burada biraz kişiselleştirebiliyoruz durumu. Aslında böyle <laughs> baktığınız zaman dışarıya çıkıp bakmanız gerekiyor problemlere. Annenizle babanızın arasındaki problemleri siz çözemezsiniz. Ve bu problemlerde sizi taraf olmaya zorlayan ebeveyniniz size hiçbir <laughs> zaman iyilik yapmıyor. Hiçbir zaman da hani genelde Türkiye'de anneler bunu çok fazla yapabiliyor, mağdur. Evet, gerçekten de bazen mağdur olabiliyor. Çoğunlukla belki mağdur olabiliyor. Evet, gerçekten de mağdur ama kendisi mağdur. Ve anne olan da kendisi. Anne olmayı seçmiş kişi de kendisi. Siz onun çocuğusunuz. Destek olabilirsiniz ama hiçbir zaman taraf tutmaya zorlamayın kendinizi. Yani maalesef problemleri karıştırabiliyoruz. Kişiselleştirebiliyoruz. Annemize <laughs> yapılan bize yapılmıştır. Babamıza yapılan bize yapılmıştır. Ailemize... Hayır, öyle bir şey yok. Çünkü zaman ilerledikçe, şimdi yaşınız kaç bilmiyorum. Genelde beni 18-25, 18-24 arasındakiler dinliyor ve sizi çok iyi anlıyorum. Ama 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 falan diyebiliyorsunuz ama inanın 30 yaşına geliyorum ve birçok şey kafamda oturtturduğumda her şey böyle berraklaşabiliyor. Çünkü bilmediğiniz şeyler olabiliyor. Yani annenizin, babanızın ya da ailenizdeki yani kim olursa olsun size anlattığı yol, yani o problem olsun, insan olsun, söyledikleri olsun, herkes <laughs> kendini haklı görerek anlatıyor ve kendi haklı taraflarını size aktarıyor. Şimdi objektif bir şey için de herkesi dinleyip ya böyle hani tartma, siz hakim de değilsiniz. Bu yüzden ailedeki konumunuzu önce belirlemeniz gerekiyor. Ben bu problemin, önce bir problem ne? Ben bu problemin neresindeyim? Ve hani yani bu problem bana ait değilse zaten çözmeyeceğim. Taraf da tutmayın. Objektif baktığınızda da yani dışarıda olabildiğince zaten dışarıda kalın. Ve problemin içine sizi çekmek isteyen, yani provoke eden hangi tarafsa provoke olmayın. Emin olun şunu da anlayabiliyorum. Maalesef hani ailemize bağlı yaşayabiliyoruz. Özellikle de kız çocukları yani çok fazla aileyle, ailenin sorunlarıyla iç içedir. Böyle yani maalesef gerçekten sizi çok iyi anlıyorum. Ama <laughs> içindeyken İşte bir şekilde yaşam mücadelesi veriyoruz. Bu da zaten hayatta kalma mücadelesi. Hani küçüklüğünüzden beri belki de manipülasyonlarla büyüdünüz. İstismar edildiniz. Kendi yani genelde boşanmış ailelerde çok fazla olabiliyor böyle şeyler. İşte karşı tarafı olan bir işte kalkan olabiliyorsunuz ya da hep işte babanıza ya da annenize savaşan kişi oluyorsunuz. Bunlar bazen olabiliyor, çoğunlukla <laughs> hatta olabiliyor. Bunları da çok iyi anlıyorum ama konumunuzu belirlemeniz gerekiyor. Daha sonra yani bu problem eğer sizin değilse zaten çözmeyeceksiniz ve konumunuz da dışarıda olacak. Sizi çekmeye, itmeye çalışanlara karşı da büyük bir direnç göstermeniz gerekiyor ve bunu agresif bir şekilde yapmamanız gerekiyor. Biliyorum bu çok zor ama zamanla öğreniyorsunuz. Zamanla <laughs> her şeyi oturtabiliyorsunuz kafanızda. Diğer mesele de aile içi ya da işte ebeveynlerle direkt probleminizde olabiliyor. Yani bu problemlerde muhatap evet siz olabiliyorsunuz ama burada biraz kişiselleştirebiliyoruz durumu. Şunu unuttuğumuz için. Şimdi kimlikler çok önemli bizim hayatımızda biliyorsunuz ve sizin kimliğiniz annenizin ya da babanızın, işte kardeşleri araya katmıyorum. Benim benden büyük annemin <laughs> diğer oğlu var. Ama kendisiyle çok fazla bir şeyimiz yok ve ben kardeş olarak kimlikleştirmiyorum onu. Kimlikleştirmedim kendimi de. Anne babanızdan örnek vereceğim. Şimdi anneniz sizi her zaman çocuk kimliğiyle tanıyor ve <laughs> maalesef bu hayat boyu böyle devam edebiliyor. Ya da kimliğiniz belki annenize annelik etmektir ama anneniz hem sizi annesi gibi kullanıyordur hem de çocuğu gibi muamele ediyordur. Şimdi kimlikler önemli ve şimdi adım attığınız zaman bir şeylere anneniz ya da babanız sizi çocuğu olarak gördüğü için her zaman koruma içgüdüsü ya da işte kendi problemleri neyse eğer işte çocuğu nasıl görüyorsa işte güçsüz, genelde kendi <laughs> problemlerini ve travmalarını da çocuklarına yansıtırlar ve şunu da unutmayın, ailelerinizin de travmaları var. Bunlar her şeyi haklı çıkarır falan demiyorum ama şey gibi bir şey yok ya. Böyle işte bana travma verdi, şunu yaptı, bunu etti. Ama toz pembe bir hayat yok ve travmasız kimse yok. Yani kasten şey yapan da vardır muhtemelen ama yani mükemmel bir ebeveynlik formülü yok kızlar. Yani böyle bir şeyi hani belki de kendinizden de yola çıkarak yapabilirsiniz. Ay <laughs> mikrofon gene düştü. Kendinizden yola çıkarak da yapabilirsiniz.
Siz de bazen bile bile bazı şeyleri yapabiliyorsunuz. Şimdi her şeyi anlamlandırın ya da her şeyi anlayın ebeveyninizde, bunu da demiyorum ama bunu çok fazla kafanızda büyütmeyin. Çünkü bu sizden götürecek. <laughs> Her zaman sizden götürecek. Çünkü ben bunu yaşadım yani. Maalesef. Her neyse, bu kimliklerde mesela o sizin annenizin kimliği var karşınızda. Bir anne var. Sizin de çocuk kimliğiniz var. Şimdi bazı kararlarda sizin çocuk kimliğiniz hiçbir zaman değişmiyor ama annenizin kimliğini sanki dışarıdan biri ama yine de sizin yakınınızdan biriymiş gibi görüyorsunuz ve o şekilde yaklaşmasını bekliyorsunuz. Zaten şu da yalan bu arada ve bence çok sağlıksız. İşte biz kızımla arkadaş gibiyiz, biz işte oğlumla arkadaş gibiyiz tarzı ya da işte ben annemle... Bu hayır. O sizin anneniz, anne kız ilişkiniz olması gerekiyor. Kimliklerinizin anne kız olarak belirlenmesi gerekiyor ki sağlıklı bir ilişki yürütebilirsiniz. Arkadaş değilsiniz. <laughs> Çevrenizde bir sürü arkadaşınız olabilir ama bir tane anneniz olur. Ve bu kimlik yani bence şey değil yani çok sevimli bir şey değil. Biz onunla arkadaş gibiyiz. Hayır. Sen onun annesisin, o da senin kızın. Ama bu demek olmuyor ki her zaman size 5 yaşındaki bir kız çocuğu olarak davranacaklar. Yani bunu zaten şaşırıyorlar maalesef. Hani bu dengeyi kuramadıkları için biz onunla <laughs> arkadaş gibiyiz kozunu oynuyorlar. Zaten bizim kilit cümlemizde bu olmalı, denge. Şimdi soğukkanlı davranamıyoruz çünkü ailemizle olan ilişkimiz, bunun hani sonuçta bir aileye doğmuşsunuzdur ya da evlatlıksanız bir aileye verilmişsinizdir. Bir aileniz de olmayabilir bu arada. Yani <laughs> fiziksel olarak vardır belki ama yoklardır. Yani bu konuda da yaralı olabilirsiniz. Bunu da anlayabiliyorum. Ama neyden yaralıysanız aileniz konusunda kendinize her zaman şunu hatırlatın. Yani bu insanlar beni dünyaya getirmekte bir aracı oldular. Eğer size hiç sahip çıkmadılarsa, yalnız başınıza büyümüşsünüzdür, şunu yapmışsınız. Konumunuz ne bilmiyorum ama olaya olabildiğince dışarıdan bakacaksınız. Oturacaksınız, konuşacaksınız kendinizle. Bunu bir de her problemde yapmayacaksınız. Eğer şu anda böyle aktif bir problem yaşıyorsanız önce bir problem ne onu tespit edip ondan sonra mesela bir yaranız varsa ailenizle alakalı o zaman oturup konuşacaksınız kendinize. Çünkü gördüğüm kadarıyla herkes ailesinden belli miktarlarda yaralı oluyor. Ama bunu böyle atıyorlar ya da böyle sürekli işte kenara koyuyorsunuz ya da bazı şeyler de aklınıza geliyor da sürekli aklınıza geliyor ve bunu netleştiremiyorsunuz.
Bu yüzden ailenizle aranıza yani duygusal bir sınır getirmeniz gerekiyor. Türkiye'deki aile modelinde maalesef ilişkiler çok sınırsız ve bir o kadar da sınırda sürekli ve bu borderline'lık, bir bipolarlık, yani sürekli bir uç uç, her yerde bir uç var yani. Bunun olması gerçekten sağlıklı değil ve samimi de değil. Bu yüzden bunu belli bir disipline sokmanız gerekiyor. Belli sınırları koymanız gerekiyor. Kadınlar olarak özellikle de anneyle olan ilişkilerimizde sınır koyamıyoruz. Annemiz hemen <laughs> ben kötü anne ya da ne oldu falan böyle. Çünkü onlar için sınır demek sanki onlara bir kapı kapatıyoruz ya da bir duvar örüyoruz gibi. Hayır. Seninle anne kız olarak iyi bir ilişki yaşamak istiyorum ve ben bağımsız olarak da kendimle iyi bir ilişki yaşamak istiyorum. Hala senin karnında değilim yani. Bunu artık kabul etmen gerekiyor. Ve bu konularda böyle sinirli, öfkeli ki anlıyorum vardır. Rüyalarınızda görüyorsunuzdur. Sinirinizi atamıyorsunuzdur. Nasıl ya, nasıl yapabilir, nasıl edebilir falan olabilir. Probleminiz her neyse, problemin her zaman nedenine, nedenine, nedenine inip, inip, inip işin içinden çıkamadığınız anlar da olabilir. Hani en sonki nedenine bir bakın. Bu size ne hissettiriyor ve neden? Neden hissettiriyor? İşte anneme şöyle güveniyorum, böyle güveniyorum ediyorum. O zaman onu düzenleyeceksin. Her zaman kendinizle olan konuşmalarınıza daha fazla önem vermeniz gerekiyor ve kim ne derse desin, bu sizin anneniz de olabilir, babanız da olabilir ve hani şunu şeyi bırakın, kişiselleştirmeyi ve nasıl oluru bırakın. Olur. <laughs> Aile içinde maalesef Türkiye'de her şey oluyor ve şey oluyor. Herkesin ailevi sorunları vara varmayacağım buradan. Evet, herkesin ailevi sorunları var. Ama bunu sizin işte sorunuzu küçültmek için söyleyenler birazcık bence <laughs> yanlış yapıyorlar ki genelde böyle yapıyorlar ki siz kendinizi aa evet herkesin sorunu <laughs> hayır, o sorunu çözmeniz gerekiyor. Küçük de olsa ya da herkesin de olsa bir problem var yani ortada. O yüzden yani sorunuzu küçültmek değil ama muhtemelen şey için yapıyorlardı. Yani kendinizi iyi hissetmeniz için yapıyor. Hayır, siz kendinizi problem herkeste olsa da belki de çok spesifik bir probleminiz var ya da böyle işte kimsenin yaşamadığı bir probleminiz de olabilir. Yani bu şey değil. Bu size bağlı bir şey artık, ailenizi bilmiyorum ama siz kendinizi tanıyorsunuz ve ailenizi tanıyorsunuz. Yakıştıramayabilirsiniz ailenize, şunu yapıyor ya da hani kaldıramayacağınız şeyler de olabilir. Ama her zaman birinci düşündüğünüz şey kendiniz, kendi duygusal sınırlarınız ve ne olursa olsun ailenizin yaptıklarına karşı olan tavrınız.
Yani sizi her zaman aileniz sıcak olaylar içerisine alacak. Yani <laughs> maalesef Türkiye'de böyle. Diğer toplumlarda da değişik şekillerde olabiliyor ama yani ben Türkiye geneli için konuşuyorum. Size bir şeyler dayatacaklar ya da hani sen şunu yapıyorsun zaten, sen şöylesin zaten. Hani çünkü o an aslında savunmasız kalıyorsunuz. Ne kadar mesela yetişkin olursanız olun, 30 yaşına <laughs> gelseniz de aç kalacağınız ya da kimsesiz kalacağınız, ailesiz kalacağınızı düşünüyorsunuz. Ve aslında çok duygusal tepki, ya duygusal tepkiler veriyorsunuz, saldırganlaşıyorsunuz ya da ağlıyorsunuz, bir şey yapamıyorsunuz. Ve sizi çok iyi anlıyorum. Bunlar olmadan önce kendinize böyle bir balon yapmanız gerekiyor. Bunu yani her gün yaşıyorsanız her gün, haftada bir yaşıyorsanız haftada bir. Her zaman soğukkanlı olmanız gerekiyor ve olabildiğince dışarıdan bakmanız gerekiyor. Bu problem benle ilgili mi? Değil. O zaman ne yapayım? Anlatır anneniz, babanız. Kötüler onu ya da şunu falan. Ya da kuzen, dayı, şu bu falan. Ama sizin probleminiz yok. Hani aile demek biraz da şey oluyor ya. Biz onlarla konuşmuyoruz. Biz şunlarla konuşmuyoruz. Hayır, niye konuşmuyorsun ya? Ya bu hani <laughs> ben de mesela şöyle bir şey vardı. Annem annem anne tarafından, kendi tarafından bir gelinle konuşmuyordu. Bize de hani beni işte evine almadı, şunu yapmadı, bunu yapmadı ve ben çok sevdiğim halde yengemle arama şey yapmıştım. Sen benim annemi almamışsın falan diye. Sonra gitti barıştı mesela onunla. <laughs> Yani böyle kalıyorsunuz yani ortada. Kimsenin lafıyla tavır almıyor. Ve bunu saldırgan, kızgın ya da tepkili bir dille yaparsanız maalesef daha çok şey olur. Ama bunu hani sessiz, sakin, iyi niyetle oturup konuşarak, anneniz belki oturup konuşacak biri de değildir. Ama bunun yolunu bulacaksınız. Kendi yolunuzu çizeceksiniz. Aileniz de buna alışacak. Maalesef aileler de böyle gelişiyor. Anneniz de babanızı da siz geliştirebilirsiniz. Onlar da yeni şeyler öğrenebilir. Yani biraz boş <laughs> konuştum bilmiyorum şu anda ama ben de şu an aktif bir sıkıntının içerisinde olduğum için şu an sadece şöyle düşünüyorum. Annemle babamın bir problemi var. Her zaman problemim vardı. Ve burada benim yapabileceğim bir şey yok. Ve annem beni suçlamaya devam etse de istediği kadar suçlasın. Suçu size atmaya çalışabilir, başkasına atmaya çalışabilir. Çünkü evlilik içerisindeki problemlerde suçlu aranır ve kimse kendi suçunu kabul etmez. Ya da sizden destek almak ister. Sizi işte babanıza karşı kullanmak ister. Ya da babanız annenize karşı kullanmak ister. Hiç kimsenin kullanacağı kalkan olmayın. Sadece kendinize kalkan olacaksınız. Kendi duygusal sınırlarınıza kalkan olacaksınız. Maalesef belki sizin kulağınıza çok şey gelecek, bence değil ama maalesef size gelecek.
Kendinizi düşünmek zorundasınız önce. Çünkü iyi olmadan siz kimseyi iyileştiremezsiniz. Belki anneniz çok büyük bir sıkıntı yaşadı ve hani sizin de buna girmenizi istemiyor. Yani siz zaten iyi olacaksınız ki ona da iyi geleceksiniz. Ama hiç kimseyle de kötü olmayacaksınız iyi olurken. Başkasına iyi geleceksiniz. Bunu kimseyle kötü olmadan yapabilme bir dengesini kurarsanız eğer, gerçekten aile güzel bir aile çok güzel bir şey. Yani ben çok tatmadım gibi geliyor bana. Ama aileye sahip çıkmak, ailenin olması, gidebileceğin bir yerin olması, her zaman işte kan bağı güçlü bir bağdır. Bunun olması gerçekten güzel bir şey. Özellikle de çekirdek ailede. O yüzden son söz, problemi tespit edeceksiniz. Konumunuzu belirleyeceksiniz. Konumunuza göre aksiyon alacaksınız. Zaten bu genel anlamda bütün insani ilişkilerde böyle ama maalesef aile ilişkilerinde biz aile olduğu için karmaşık karmaşık yaşıyoruz. Aile zaten. İsteyen istediğini söylüyor, böyle deşarj oluyor bilmem ne. Hayır. Kimse size ailesi olduğunuz için anne baba, ikiz kardeşi artık neyse her şeyi söyleme hakkı vermiyor. Ailede her şey unutulmuyor. Siz insansınız, karşı tarafta insan ve insanlar arasında belli bir iletişim biçimi var. Bunu kimse ihlal edemez. Siz de kendinizle olan ilişkinizde kendinize karşı ihlaller gerçekleştiremezsiniz. Yoksa öfke dolarsınız, öfkenizi boşaltırsınız, başka bir suçlu ararsınız bilmem ne. Bunu yaşamadan önce bir önlem almanız gerekiyor. Umarım <laughs> anlatabilmişimdir kendimi. Biraz gergin bir podcast <laughs> oldu. Biraz böyle kendi hayatımda da birazcık sıkıntı olduğu için. Umarım faydalı olmuştur. YouTube'dan izliyorsanız yorum bırakabilirsiniz. Podcast'ten, yani Spotify'da yayınlıyorum bir tek. Oradan da dinliyorsanız Instagram'a gelebilirsiniz. Orada daha aktif oluyorum. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin.